Kankacığım polis mi oldun sen ya?
Kanki polis oldum ben ya.
Evet, beni karakoluna götürür müsün canım? He?
Gel götüreyim hemen, gel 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 gel. Ters kelepçe yapacağım oğlum, gelsene bir dur.
Hadi gidelim. Tamam, test kelepçe.
Şöyle şöyle şu elini ver.
Abi, abi, şu, abi maskemi takmadım diye ceza mı kesiyorsun bana?
Şu He, şöyle gel bakayım, ben sana bir cezayı keseyim. Şöyle gel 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 gel.
Abi kurban olayım, ben üç bin T L ödeyemem.
Yok yok. Şöyle geç bakayım, hop tamam, senin cezan ölümdü.
Abicim. Abicim.
<chuckles>
Oğlum ne, ne kadar acımasız, vicdansız bir polissin sen ya.
Tabii oğlum. Lan sen nasıl düşmedin? Gel bakayım ne yapacağım.
Zombilerin kralı. Ayıpsın, ben düşer miyim? Oğlum. Ay düşüyordum az kalsın hakikaten. Kanka hadi gel. Oo, oğlum aşağıya.
Allah! Düştüm aşağıya. Sana hareket yapacağım yani.
<laughs> Aşağıya değil oğlum, buraya düşecektin.
<chuckles>
Kankacığım bugün seninle beraber şu görmüş olduğun şatolara gideceğiz. Rapunzel'i kurtarmaya gideceğiz. Biliyor musun Rapunzel'i?
Harbi mi? Rapunzel bu uzun saçlı bayan mıydı?
Ha evet, uzun saçlı bayan. Evet kankacığım, o uzun saçlı bayanı gidip şu kuleden kurtaracağız. Bak şurada bizi bekliyor prenses.
Tamam geliyorum. Bekle lan, bekle geliyorum.
Gel gel Prenses Rapunzel. Acaba Prenses Rapunzel anam hangimizi beğenecek kanka? Bence seni beğenmez.
Kanki bir şey, ya sen kimsin? Allah.
Kankacığım sen çok çirkinsin. Baksana tipine bak. Ya
Ha, sanki sen şeysin, dünya yakışıklısıymışsın.
kankacığım ama bak tipime bir bak, bak benim tipime bir bak. Dur bakayım.
Oğlum ben üç yüz yetmiş beş yaşındayım. Sen ne boş yapıyorsun lan?
Ba bakayım işte o üç yüz yetmiş beş mi, sen fosil olmuşsun kanka.
Tabii. Ee, öyle oğlum işte bak, ben ölmüyorum bak.
Kanka sen fosilsin. Bana bak, o yeşil donu nereden buldun? He?
Ben ne? Ç- Çaktırma oğlum, pazardan çaldım çaldım.
Oğlum çok güzel. Aa, dedenin resmi var yukarıda. Şey heykeli var bak.
Hani?
Deden.
Annem dedi selamun aleyküm.
Deden. <laughs> Hamza deden.
Sen de <chuckles>
<laughs> Gel kanka. Oğlum ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ya yapma ya.
<laughs>
Ya bırak ya. Kankacığım bir tane Ace, ş, e, çok güzel hareketlerde bir tane Ersin Korkut vardı.
Oğlum,
Ne diyordu? Bir, bir onun bir taklidini yapsana. Sen taklidini yapıyordun.
bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya?
Ha? Ya ya bu nedir ya?
Bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya?
Ya bu ya ya bu nedir ya? Bir de çiçu öyle bir şey mi yapıyordu? Neydi? Çiçu diye.
Onu ben yapamıyorum. Çiçiu yapıyor da ben yapamıyorum onu. Silah sesi yapıyor.
Oğlum silah sesi mi? Fren sesi mi? Oğlum ben nereye geldim ya?
Hı hı.
Burası neresi?
Gel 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 gel.
Geldim.
Aha. Kanki çekiciler var.
Kanka.
Efendim.
Bir kere de bir kere de koş. Koş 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 koş. Bir kere de geçebilir misin? Allah. <laughs>
<chuckles> Ben geçemedim. Ben ilkinde düştüm. Sen gene ikincide düştün.
Kanka durmak yok, tamam bak. Şimdi seninle burada çok güzel bir yarış yapacağız.
Abi durmak yok nasıl ya abi?
Bas. Bas. Bas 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 bas.
Allah Allah.
Helal lan, durma oğlum ya.
Allah Allah.
Oğlum üç kağıt yapıyorsun sen.
Oğlum sonda düştüm. Ben durmadım durmadım.
Ya.
Gel bakayım.
Dur bir daha. Bir daha baştan baştan başla.
Hop.
Ya da dur ya, durarak geç hadi bakalım geç. Kim uğraşacak bununla? Oo! <laughs> Oğlum bu ne?
Oğlum bu ne, geçemiyorum ben. <chuckles>
Ay ben geçiyorum galiba.
Tam şapalığa yedim.
Oha kanka geçtim.
<chuckles> Lan nasıl geçtin?
<laughs>
Oha hileye bak.
Vallahi e, hile gibi hile yaptım ya. En sonda tutundum geldim vallahi, gel.
Bekle geliyorum, bekle bekle. Beni beni izle bak bak. Şş, bak bak.
Hadi gel kanka.
Bak borunun üstünden geliyorum bak.
O ne lan?
Hop.
Boru mu varmış burada?
Allah. Tabii boru var.
Ana, yarım boru gel. Kankacım doğalgaz borusu.
Düştüm aşağı.
Güzel güzel güzel. Düştüysen burada hemen şey var.
Al beni buradan.
Gel gel. Neredesin lan? Gel.
Buradayım buradayım. Geliyorum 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 geliyorum.
Gel buradayım. Burada nereye gideceğiz?
Biz buradayız.
Biz burada. O neydi kanka ya? Biz buradayız.
Oo, bir tane yayıncının söylediği laflar. Aha geldim.
Ha, yayıncının söylediği laflar. Neyse.
Evet.
Şimdi yayını mayını bırakalım. Bunlar silinen silinen şeyler mi kanka?
Bir düş aşağı. Evet bir düş aşağı. Düşersin iş. Düşmedin iş.
Sen inşallah geçemeyeceksin kanka. <laughs> Hayt.
Kim geçemeyecek oğlum bak. Hadi bakayım evine.
Hayt ya.
<laughs> Aşağı düşüyordu ya. Hop.
Ayıpsın.
Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Ben gidiyorum. Oğlum sal beni.
Hop.
Allah.
Düştü mü lan? Düşme sakın.
Düşmedim. Ben polis memuruyum. Gel bakayım masken niye yok?
Gel.
Bi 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 bi.
Kankacığım. Ama kankacığım burada şey, burada virüs yok. Allah'ım ne güzel bir dünyadayız ya. Burada hiç vallahi lan burada virüs virüs.
Nasıl virüs yok? He? Seni şöyle.
Lan bırak polis polis amca. Po- polis amca bırak.
Heh.
Bırak beni polis amca. Tamam.
Hadi bıraktım, hadi git sen.
Hadi gel.
Şöyle. Şöyle.
<laughs> Ey yavrum ey.
<chuckles>
İyi geçtik yalnız ha.
Allah. Ben geçiyorum.
Ben de geçiyorum.
Hop. Çıktım.
<laughs> Oğlum Rapunzel'i kurtarmamız lazım.
Gel bakayım buraya. Sen şuradan şöyle aşağı. Lan dur. Lan ağaca çarptım dur.
Dur dur. Dur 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 düşeceğiz.
Ha?
Dur. Evet.
Düşmem ki. Hop.
Evet. Oo.
Allah. Oha.
<laughs> Oo.
Lan beni bırak.
Oha nasıl tuttum?
Lan beni bırak.
<laughs> Lan düşme düşme dur.
Git git sağ tarafa git.
Gel gel buraya gel gel.
Ha? Çok güzel hareket yaptım. Heh, geldim.
Adamsın.
Şöyle kafandan tutunayım. Ha?
Oğlum belimi kırdın lan, belimi kırdın. Ya bırak gel.
<chuckles>
Oğlum hani Rapunzel nerede? Allah'ım.
Ne bileyim bana kız arkadaşı yapacaksın dedin. Rapunzel'i ayarlayacağım dedin.
Oğlum ya öyle deme ya.
Ha, hiç kimse yok.
Niye böyle konuşuyorsun ya? Rapunzel ablamızı kurtaracağız.
Oğlum Rapunzel, Rapunzel kim ki?
O çok yaşlı oğlum. Ya Rapunzel yüz kırk yaşında. Bilmiyor musun sen?
Oo bacım kanki o benim. Lan Rapunzel bu şey mi?
O senin...
Benim teyzem değil mi oğlum Rapunzel?
Heh, onu diyor mu? Şimdi o fosil olmuştur.
Ana.
<laughs>
Lan teyzemin ne işi var oğlum burada? Allah.
Allah dur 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 bekle beraber.
Ben sürerim.
Bekle. Lan oğlum beni bekle. Aa nasıl geldim lan?
<laughs>
Aa nasıl geldim ben?
Ne bileyim aşağı gidiyorsun ama.
Oo. Aa bir dakika bir dakika. Şöyle şöyle oğlum nasıl geldim ben? Ha suyun altında görünmez bir şey var.
<chuckles> He.
Eyvah biz burayı geçemeyiz. Ben sana söyleyeyim. Dur çalıştır kanka. Çalıştır.
Şöyle hafif hafif gaz vereyim.
Ver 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 ver.
Ha?
Ver sağa doğru. Ver sağa doğru. Evet Rapunzel'i kurtaracağız kanka, az kaldı.
Şöyle.
Aha.
Teyzemi kurtarmam lazım.
Teyzen Rapunzel'i kurtaracağız. Ver gazı.
Aha geldik mi lan?
Ver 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 ver. Ver ara gazını.
Verdim çiçeği. Vın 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 vın.
Oo.
Hop.
Oğlum dur dur ne yapıyorsun? Tekne gidiyor.
Nereye gidiyor?
<laughs> Gel.
Tekne gitmiyor lan bir yere. Burada tekne.
Gel şuradan çıkalım. Gel polis amca.
Hop. He?
Evet oğlum düşeceğim dur.
Gel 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 gel.
Yapma.
Kaldırayım seni gel.
Yapma. Tamam beraber gidelim gel.
E şöyle. Hadi gel beraber gidelim.
Gel.
Lan ben aşağı düşüyorum dur.
Ah. <laughs> Oğlum dur ne yapıyorsun?
Al beni.
Ay.
La al beni. Şöyle.
Gel Rapunzel'i kurtaracağız oğlum, dur ya. Rapunzel çatıda.
Dur oğlum, Rapunzel teyzemi alırım, dur.
Oğlum şimdi düşersek ta baştan başlatır.
Gel bir.
Checkpoint aldık mı? He?
Bilmiyorum ki, gel deneyelim hadi gel.
Hayır hayır denemeyelim, gel. Gel Allah çizdirtini versin senin, bırak beni.
Deneyelim deneyelim. Allah. La gelsene oğlum.
<laughs> Bırak.
Allah Allah, gelsene yan aşağı.
Hadi. Tamam.
Bırak lan.
üç, iki, üç, iki, bir atla.
Bırakmazsan beş bin lira ceza veririm.
Hadi bakayım. üç, iki, bir atla.
<chuckles> Ben seni bırakır mıyım?
Ah. <laughs> Atla kanka, hadi atlayalım gel. üç, iki, bir atla.
Bak beş bin lira ceza veririm bak.
Atla hadi atla. Oğlum aşağı kadar.
Bak beş bin lira ceza veririm bak.
Bak Habeş maymunu olduk. <laughs> Aha.
<chuckles> Hadi sık.
O ne lan, senin adın yazıyor yukarıda.
Hani?
Vallahi ismin yazdı ha ekranda niyeyse.
Harbi mi?
Vallahi. Hadi atlayalım gel. Hadi gel atlayalım. Atla.
Allah ben düştüm.
Ben de düştüm. O iyi.
Aa iyi lan, geminin oradan başlıyoruz.
Güzel. Gemi mi oğlum bu? Tekne bu. Hadi gel Rapunzel'i bulalım gel.
Gemi gemi. Hadi.
Yürü.
Rapunzel teyze neredesin?
Rapunzel teyze. Sen. Rapunzel yenge. Sen, sen, sen de üç yüz yaşında olduğuna göre siz evlenebilirsiniz kanka. Değil mi?
Yok kanki, benim teyzem oğlum o. Teyzem yaşında, dur lan.
Teyze mi? Pardon pardon. Teyzenin evlen. Oğlum Rapunzel, Rapunzel nerede?
Aa.
Bu binada göremiyorum. Rapunzel.
Kanki şöyle çık yukarı.
Rapunzel yenge. Pardon Ra- Rapunzel teyze.
Rapunzel teyze.
Oğlum bir dakika, biz kandırıldık mı burada?
Hop.
Rapunzel falan göremiyorum ben.
Kanki Rapunzel ayağına biz Frankenstein'ın evine mi geldik lan yoksa?
Vallahi billahi burada Frankenstein olabilir ha. Kankacım bence burada Rapunzel Mapunzel yok. Olsa saçını aşağıya sarkıtırdı.
Bence, yani bence de.
Rapunzel. Oha nasıl çıktın lan oraya?
Şöyle. Ben çıktım oğlum, bekle bekle.
Vay üçkağıtçı vay.
Sen de gel.
Ben de gel. Allah'ım nasıl geleceksem. Bir dakika. Ay. Evet.
Allah.
Steve olaraktan arkadaşlar çıkmaya çalışıyorum. Ne oldu lan, nereye gittin?
<chuckles> Kendi sesim geri bana döndü. Aşağı düştüm. <chuckles>
Hay Allah'ım ya. Oğlum neyse, burada ben Rapunzel Mapunzel göremiyorum. Bence
Kanki ben üste çıkıyorum. Gel gel bu tarafa gel.
oğlum ben tırmanamadım ya. Çok zor. Sen çık. Sen çık bakayım, bir göremiyorum ben seni.
Bak beni izle, beni izle.
Ha neredesin?
Bak beni izle, bak çıkıyorum yukarıya bak.
Oha. Oğlum bir dakika dur, ben de geliyorum.
Oğlum benim eskiden dedem Habeş maymunuydu. Senin haberin yok mu?
Ha siz maymungillerden mi geliyorsunuz kanka?
Tabii oğlum, biz maymungillerden geliyoruz.
Ha senin dediğin de o zaman goril miydi?
Şöyle.
Anlamadım.
Benim dedem Habeş maymunuydu.
<laughs> Habeş maymunu.
Dur.
Kanka Habeş neresi ya? Ha?
Habeş bilmiyorum ki. Öyle diyorlar.
Allah Allah. Habeş hiç yabancı gelmiyor. Arkadaşlar şimdi yorumlara Habeş'in neresi olduğunu bilenler bir yazsın bakalım.
Habeşistan.
Sanki kanka eskiden o Osmanlı'da Somali'ye Habeşistan mı diyorlardı? Öyle mi hatırlıyorum ben?
Bilmiyorum ki. Oğlum burada hiçbir şey yok. Ben geliyorum aşağı.
Hani oğlum nerede Rapunzel?
Ne bileyim, burada Rapunzel Mapunzel yok.
Rapunzel yok mu?
Burada saçma açık göremiyorum ben.
Allah'ım ya.
Rapunzel teyze. Neredesin kız?
Rapunzel yok. Kanka gel gel gidelim ya.
Sanki ben arkadan aşağı düştüm geri.
Ben de düştüm aşağı. Öf. Neyse kanka.
Hani neredesin? Aha bitirdik lan.
Aa oyun bitti lan. Neyse.
Evet.